Uyarı. Tehdit seviyesi turuncu.
Adam bir tür süper asker.
Giysi tahliyesi
Süper askermiş ha? Hepimiz gibi kanı akıyor.
<laughs>
Hayır. Bu değil.
Kanım akarsa yeni kan, kemiğim kırılırsa yeni kemik. Bu şeyin içinde çorba gibi. <laughs> Bizim pelerin çok hızlı gidiyor yalnız.
Şunu duyuyor musun?
<laughs> Birinin kortizol seviyesi yükseldi birilerinin.
Adrian Keşikli konuşuyor.
Hedef görüntü.
Oh, görünmezken ateş edebiliyorum da enerjim sıfırlanıyor. Lan aynı ilk oyundakiyle.
Hadi çıkalım.
Abi bunlar destek meslek istiyor.
Takviye güçler.
Sessizce halledemedik.
Bu tatbikat değil aptallar.
Okey.
Parkı tarayın. Hareket eden her şeyi vurun. Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Ne kadar ilginç bir silah. Ne kadar hızlı ateş ediyor. Mermim bitti neredeyse.
Bazen bu herifler için üzülüyorum.
Onu son gördüğünüz alanı kontrol edin.
Bunlar açılmıyor değil mi?
Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Oraya gidin ve onu bulun.
<laughs> Tek başına kaldın kral, seni üzmek istemiyorum.
İşte orada.
Oh! Yumrukla kıramadığım şey mermiyle deliniyormuş. Okey. Sessizce halledelim.
Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan QRF ekipleri var.
Deneyelim bakalım. En zorda oynadım. O kadar hızlı öldüm ki inanılmaz. Şu an normal bir insandan farkım yok herhalde.
Uyarı.
Bir tabanca gördüm ama. Ha, tabanca benden düştü.
Giysi tahliyesi sürüyor.
Bu adam için herkesi izinden çektiler.
Onun kim olduğu hakkında bir fikrin var mı?
Sessizce nasıl halledeceğiz bu işi?
Oradaki adam...
Sessizce halletmenin yolu yok pek ya.
Sektör ihlali. İki veya daha fazla saldırganımız var.
Belki oyunu kolayda oynasak bu enerji daha uzun gider de oyunu kolayda oynamadığımız için enerji bence çok hızlı bitiyor.
Lanet olsun. Takviye güçler.
İhtiyacım var. Takımım öldü.
Yoksa görünmez olarak buraya girebilirdik herhalde koşup.
Burada bir ceset var.
Oraya şeyler.
Bütün birimler alarma geçsin. Burada biri var.
Bazen bu herifler için üzülüyorum.
Dağılın ve ateş edeni bulun.
Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
İyi iyi.
Pekala, hadi gidelim.
Hata yapmadığımız sürece hayatta kalırız muhtemelen. Ama ölmenin kolaylığı beni ürküttü. Oh, lan o kapının arkasına sıkışmaz mıydım?
Uyarı.
Oh!
Eyalet şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri yapılacak.
<laughs> İçeride kaldım. Okey, bu sefer kırıldı, niye?
Ya da bu kapının arkasında. Kapılar korkutucu şeyler.
Romeo 1, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacım vardır.
Oy.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Ay.
<laughs>
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın.
Oy.
Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyor.
Görünmezken ateş ediliyorsa epey iyi.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Oy, ağırlıklı çek. Güçlü çekme ağırlığı düşük. Hızlı çekme, hızlı hasar, hasarı azaltır bilmem ne. Doğruluk. Ateş hızı hareket. Hareketimiz yüksek olsun ya. Hasarımız yetmezse arttırırız. Bunları işaretleyelim. Savaş alanı bu ha. Bu ne? Save dosyası mı? Veri topladım. Nomad. Biz nomad'tik ya.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Uf ya çok iyi. Ama nereye ateş ettiğimi göremiyorum. <laughs> Biraz zor olacak. Ha, kapıyı ben açıp ben başlatıyorum olaya. Ay. Oh. Şöyle deneyelim bakalım.
Kritik tehdit.
Okey.
Aralıksız rüzgar hızları doğu ve duvarı boyunca fiziksel sınırları aşıyor.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ay, herkesin kortizolü tavan gene. Bir şey yok ya.
Güzel.
Psycho gösterdin kardeşim bize. Oy dizinden vurdum öldü. Elektrikli atış. Okay. Bu çirkin bir silah.
Yukarı çıkın ve gözlerinizi dört açın. Bizi avlıyor.
İyisiniz, iyisiniz, bir şey yok. Bu ne? Termit 3. Yakacak mıyım adamlara? Başka yeni adam geldi mi? Gelmiş. Ha, düşen okumu görebiliyorum.
Aa, bu patlıyor. Öteki de patlıyor. Aa, yanıyor da. Ha yok, bu şeyler patlamış. Bilmiyorum. <laughs> Çirkin. Bu ne? Havada patlayan bomba ucu. Anti personel. Zırha marşı mükemmel. Zırha karşı mükemmel sanırım. Büyük hedefleri şok eder. Elektrik yayılır. Ay. <laughs> Bir şey okuyorum arkadaşlar, bir saniye. Anti personel. Hızlı hareket edenlere karşı mükemmel. Okey. Farklı silahlar, sıktığım ok. Yeni adam. Bir silah daha. Üzgünüm, göremiyorum. Okey. Yerdeki şeylere çarptı da gene de
Hadi gidelim.
Anlaşıldı.
büyük patladı. Hadi bakalım. Oy. Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. İyiyiz ha. Kıyafet, yay may iyi hissettiriyor. Yani giysin olmayınca normal insansın ha.
Romeo 1, Romeo 2 tüketme tamamlandı. Tamam.
Oh, okun ucuna bak. Normale geçeyim de yakından belki sıkmam gerekir, patlamayalım.
Sektör Beta 2'nin güvenlik
Romeo 1, Romeo 2, aa!
Şifreleme seviyesi hiçbiri.
Acele etmeliyiz. Hadi.
Okey, kapıyı hackliyor. Tahmin ettim. Oy.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası Sel'in sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Peki ya Sef?
<laughs> Lafını kestik.
Çık şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıyım.
Nasıl uzaylılar bitti ya? Uf, koluma bak. Yaya bak. Ayardaki bir şey tutuyorum.
Bu bir şaka oldu.
Hadi Psycho gidelim.
Oh, Psycho değil mi lan bu?
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
O her yerde resmi var Psycho.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni.
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Ay. Sıkıntı. Sıkıntı kral. Elinde acıttım tabii yumruk atınca.
Boş ver onu. Hadi. Gidelim.
Hadi gidelim. Işıkların yansımasına bak.
Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı.
Bütün sensörler kaçaklar alandan geçiyor.
Oy.
Kesin hükümle hepsini yok.
En zor da gizliliği koruyarak oynamak imkansız herhalde ya. Üstten başlayalım. High ground'umuz olsun. Şimdilik iyiyiz. Hala iyiyim. Artık değiliz.
Siktir, buradalar. Yardım çağırın.
Çağırın bakalım.
SVT köprü bölgesi 5.